Karın ne şanslı. Senin gibi bir kocası var.
Ben artık gideyim.
Nereye gidiyorsun? Daha kahveni içmedin.
Teşekkürler kahve için. İşim var zaten. Dükkan boş kaldı yeterince.
Aa, gitme. Murat, bak, ben böyle bir kadın değilim aslında. Beni yanlış tanımanı istemem. İlk defa yaşıyorum böyle bir şey. Etkilendim senden, hem de çok.
Leman Hanım lütfen. Daha fazla ne siz konuşun ne de ben burada kalayım. Evliyim ben. Siz de evlisiniz.
Evli olman umrumda değil. Hem ben de evli.
Kendinize gelin. Sizin umurunuzda olmayan evlilik benim hayatımdaki tek varlığım. Anladınız mı?